Dinleyin ey vakti duymak doruğuna varanlar, falları grafiklerde bakılanlar, siz de işitin. Külden martı doğuran odalıklar ve kahyalar, kara pıhtılarıyla damgalanmış veznelerde dili, şehvetsiz çilingirler, yaltak çerçiler, celepler ki sıvışık, natırlar ki nadan, ey hayat rengini sazendelik sanan yırtlaz kalabalık. Dinleyin bendeki kırgın ikindiyi, hepiniz kulak verin. Güneşin koskoca beldeye suskunluk yaygısını serdiği yazlar yok. Yok artık altında suskun yolları saklı tutan karla örtülmüş kırların kışı. Gitti giden, yerine gelmedi başka biri. Orada duyumsatmadı kendini hiçlik bile. Belli ki son yüzyılımız göğsümüzden varla yok harman eden sesi uçursak diye bize verildi. Yetti bir yüzyıl böcekler ve otlarda soluyuş izlerimizi silmek için. Ne yesek lokmaya vurulur gibi değil, yuduma gelmiyor içtiklerimiz. Dernekler toplanıyor dışta tutmak için kanat vuruşlarını yumuşak tutan etkeni. Utançlı sessizliği tanımaz kalemlerle kapanıyor bilanço. Top mermisi, kör testere, defalarca boyanmış çaput parçaları. Sıkıştırdık günlerimiz arasına ki serazat kahkahalar atalım. Yapmacıktan nefretimiz sebep olsun kavgamıza. Bekleyiş arzından kovsunlar bizi. Ne Yemen biraz öncemiz diyelim, ne biraz sonramız Meksika. Canı pek bir dünya son yüzyılda yaşadığımız, yüzü perdahla kavi, peçesi paramparça. Üstü başı kükürtlü bu dünyadan kancıklık sıçradı çevirdiğimiz sayfalara. Artık kimse bize haber vermeyecek, hemen şu tepenin ardında saldırmaya hazır ve müsellah bir düşman taburu durduğunu. Çünkü gerçekten yok böyle bir ordu. Bir düşmanımız kaldı kendi dudaklarımız arasında.
Biliyoruz, günden güne çopurlaşan yer yuvarlağında bizleri yan çizen birer hemşehri haline sokan nedir? Çırpını çırpını giden atlardan indik, girmek için patavatsız yurttaşlar sırasına. Zihnimiz acizlerin şikayetleri sığacak kadar kanırtılırken ses etmedik. Öcümüz alınacak korkusuyla irkildik. Kaldıysa bir soru içimizde, o da bir şey. Nerededir yerle gök arasındaki ulak? Nerede biz? Kimseden bir işaret gelmeyecek. Bir melek kimsenin alnını sıvazlamazsa, söylemez size kimse dünyadaki ömrü boyunca hiçbir insana yan bakışı olmayan kimdi? Kimdi yan gözle bakmadı kır çiçeklerine bile? Kıyam etti torunu kucağında, dönünce bütün gövdesiyle döndü. Bir bu anlaşılsaydı son yüzyılda, bir bilinebilseydi nedir veçhe? Dinleyin ey vakti duymak doruğuna varanlar, sıyırın kahkaha sırçasını cildinizden, omzunuzdan vaveyla heybesini atın. Boşa çıksın reislerin, kahinlerin, şairlerin kuvveti. Güler yüzlü olmak neydi? Onu hatırlayın. Neydi söğüt gölgesinde gülümsemek, ağız dolusu gülmeden taşlıkta.